Yaman abi İlyas'la mı konuşuyor hala?
Gel yanım gel. Ben de senin bir amcan sayılırım.
Sağ olun diyor baba. Sağ ol.
İşte sen de sağ ol diye iki çift laf edeyim dedim. Ortalık çok karışacak. Doğan zaten sana kafayı takmış.
O Çakırbeylilerle Façalıların da gözü sende. Tek kurtuluşun Hamdi Baba'nın sana sahip çıkması Özcan kardeş.
Amcasıyım dedim Seko. Duymuyor musun? Ee, ne kadarlık bir nakitten bahsediyoruz? Yani sana saldırırlarsa kıyıda köşede neyin var neyin yok bir anlat ki ona göre tedbirimizi alalım.
Banka hesapları hariç kasalarda tam bilmiyorum ama on milyon vardır.
Gavur parası mı?
Tabii tabii. Altın külçeleri de var ama onlar hangi kasalarda tam net hatırlamıyorum.
Yeğenim, sen Seko ile sabaha kadar düşün. Neyin var neyin yok. Ha, bunların krokilerini çiz. Biz bir e, şeye, güvenceye alalım. Yoksa bunlar çalarlar.
İstersen sen tek başına gidip getir. Ama Hamdi Baba biz gidelim. Sana bir şey olmasın diye dedi Özcan kardeş.
Ya her yerde beni arıyorlarken ben şimdi nasıl gideyim çiftliğe, depoya, eve?
Merak etme sen. Biz gideriz Seko ile. Ama bu emanetlere sahip çıkmanın karşılığında senden büyük bir şey isteyeceğim.
Ne gibi Hamdi Baba?
Yani aklından para pul bir şey geçmez. Benim istediğim o kimsesiz Doğan'a yaptığını ödeteceksin. Evet. Artık seninle düşmanımız ortak.
Yaman abi şimdi sırası değil gibi konuştu ama.
Değil zaten. Önce olayın biraz soğuması lazım.
İlyas ne diyor Yaman abi?
Ağlıyor. Ne diyecek?
Hadi siz Seko ile o dediğimi yapın yeğenim.
Baba, normalde bu çocuğu öldürüp bahçeye gömmem lazım. Bu salağın burada olduğunu öğrenirlerse Hızır Ali işi üstümüze kalır.
Beni öldürmeden Özcan'a kimse dokunamaz Yaman. Bunlarda ne para var? Sen biliyor musun?
Baba, hazır şimdi Çakırbeyliler elimize düşmüşken paranın ne önemi var?
Üf. Ne diyor yine bu suluş?
Hızır Reis benimle görüşmek istiyormuş. İlyas'ın tonlamasından anladığım ne istersek alırız. O yüzden paranın ne önemi var diyorum.
Yaman, bazen sen de kendini bozuyorsun. Paranın ne önemi var diyeceğin bir dünya değil burası. Bunu öbür dünyada dersin. Bu dünyada kendini bozma. Beş kuruşun bile önemi var.
Peki baba, peki.
Şimdi mi gideceksin?
Yarın sabah gelirim dedim.
Aferin Yaman. İlk seferinde sakın bir şey isteme. Sizden çok şey isteyeceğim de.
Tabii bu arada Fuat Ceylan'la Bahar'ı öldürmezse.
Kedi olalı bir fare tutmuş. Oynamadan gebertir mi o Fuat?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.